Bendeniz Ali Avgın, Kahramanmaraş dokuzuncu Kitap Fuarı hayırlı olsun diyoruz. Gerçekten geçen sene olmamıştı malum sebeplerden dolayı. İnşallah bir daha öyle hadiseler yaşanmaz, asrın felaketi gibi. Bilindiği üzere fuarlar bir nevi yazarların, okurların bayram yeri gibidir. Bir buluşma yeri gibidir. Burada biz Mester Edebiyat Derneği olarak, Kahramanmaraş Edebiyat ve Sanat Derneği olarak Salkım Söğüt Dergisi diye sağ olsun belediye başkanlarımız bize böyle yeri şey yaptılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bu standımızda e, dernek mensubu yazar arkadaşlarımız kitaplarını teşhir ediyorlar. Okurlarıyla buluşturuyorlar. Bugün fuarın neredeyse altıncı günü. Yine dolu dolu, cıvıl cıvıl. Gündüz çocuklar, öğrenciler geliyor, yetişkinler. Yani gerçekten bu bir hafta Maraş edebiyatında böyle güzel ivme kazandırıyor. Bu vesileyle biz Büyükşehir Belediye'mize, Kültür Daire Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu fuarlar daha da gelişir. Malum binamız daha önce daha muhkemdi. Şimdi çadır olmasına rağmen yine de güzel. İnşallah daha güzel fuar binalarına kavuşuruz. Daha geniş kapsamlı, daha nitelikli yayın evleri gelir ve bu geleneksel olarak devam eder diye düşünüyorum. Tekrar Büyükşehir Belediye'mize, Kültür Daire Başkanlarımıza ve siz değerli basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Öncelikle kendimi tanıtayım. Adım Ahmet Gül, Kahramanmaraş on iki Şubat Süleyman Şah Mahallesi muhtarıyım. Fuar sürecine sık sık geldim. Güzel bir atmosfer. Özellikle genç arkadaşlar fuara yoğun bir katılım sağlamış. Tabii kitap okumak önemli bir şey. Hani derler ya, kitap okumak akıllandırır diye. Gençliğimizin şu an bulunduğu ortamda uyuşturucunun yaygın olduğu, TikTok ve sanal alemin yoğun bir şekilde kullanıldığı şu ortamda böyle etkinliklerin düzenlenmesini ben çok etkili buluyorum. Özellikle gençlerin kitaba yönlendirilmesi, burada bulunan şairlerimizin, yazarlarımızın bu insanlarla iç içe gelip kendilerini tanıtmaları güzel bir olay. Öncelikle şunu da belirteyim. Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel'e yani bu büyüklükte bir fuar düzenlediği için ben çok teşekkür ediyorum. Tabii bu etkinliklerin Maraş'ımızda çoğaltılması, artması gerektiğini de düşünüyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Buradan şunu da belirtmek istiyorum. Malumunuz memleketimiz büyük bir deprem yaşadı. altı Şubat depremi. Kalkınmaya ihtiyacı var. Sosyal etkinliğe ihtiyacı var. Bugün toplumun yüzde yetmişinin psikolojisi bozuk bir durumda. Böyle etkinliklerin artarak devam etmesini umuyorum. Burada emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Kahramanmaraş halkını da bu fuara katılmasını bekliyorum. Çocuklarını alsınlar, gelsinler. Tabii tabii gelmeyenleri bekliyorum. Çok güzel bir etkinlik. Fuarın sonuna yaklaşıyoruz. Buyurun buyurun gelin. Katılın katılın gelin. Çıkın çıkın gelin. Yani çocuğunuzu alın gelin. Gelin buradan bir kitap alın, okuyun. Bunu diyorum yani özellikle.
Ben iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında da gelmiştim. Burada bir bina vardı. Sanırım o yıkılmış. Tabii binanın içinde olması daha iyiydi ama inşallah bundan sonraki fuarlarda yine daha nezih bir ortamda yapılır fuar. Birçok yayın evi katıldı gördüğüm kadarıyla. Fuar iyi. Çok yayın evi olması da iyi. Yazarlar iyi. Yazarlar biraz daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Kupon dağıtılması, özellikle öğrencilere kupon dağıtılması gayet iyi oldu. yüz liralık kupon dağıtıldı.
Belki önümüzdeki sene bu yüz elli iki yüz lira olabilir. Genel şeyle fuar iyi fakat birazcık üşüyoruz işte. <laughs> O biraz e, bizi zorluyor. Çalışan üniversiteli gençlerimizi zorluyor. Biz yine idare ediyoruz. Biz eski toprak olduğumuz için bu şekilde şu an fuar. Ya zaten belediye dokuzuncusunu yapıyor ve bu işi iyi yapıyor. Çok daha iyi olur. Tecrübesi var. Kahramanmaraş'ın potansiyeli var. Yani biliyorsunuz yani Cahit Zarifoğlu gibi yazar, Abdurrahim Karakoç gibi şair, Cahit Zarifoğlu gibi bir şair buradan çıktı ve daha niceleri. Kahramanmaraş'ın bir potansiyeli var. Bu potansiyeli gayet iyi kullanıyor. Daha da iyi olacak inşallah. Nice fuarlara diyorum. Tabii biz buraya çağrıldığımızda yayın evi olarak koşa koşa geldik. Çünkü Kahramanmaraş'ın böyle bir ortama ihtiyacı var. Güzel yani genel olarak gayet iyi. Gelmeyenler pazar günü akşamı son. Pazar günü akşamına kadar inşallah gelirler. Bu ortamı görürler. Kitaplarla haşır neşir olurlar. Öğrencilere de son kez bir şey söylüyorum ve öğretmenlere. Lütfen çocuklara öğretmenler aldıkları kitapları kontrol etsinler. Özellikle yazarları tavsiye etsinler. Çocuklarımız maalesef, ha bir de burada şöyle bir şey var. Burada mesela futbolcu kitapları yasak. Bu çok güzel bir karar. Çünkü o kitaplardan çocuklarımız hiçbir şey kazanamaz. Daha böyle hayatlarına önemli şeyler katacak, hayatlarına tecrübe katacak, hayatlarına yön verecek, yol gösterecek kitapları seçerlerse öğretmenlerin yardımıyla çocuklarımız çok daha faydalı olur.
Kitap fuarı dokuzuncusunu kutladığımız diyeyim, dokuzuncusunu yaşadığımız kitap fuarı gerçekten çok güzel. Bazı olumsuzluklara rağmen hava şartlarında filan ama şimdi çok güzel görüyorsunuz, cıvıl cıvıl. İnsanlar gerçekten akın akın geliyor. Okullar geliyor. Öğrenciler geçmişte geldikleri zaman dokunamazlardı kitaplara. Böyle uzaktan bakar gezerlerdi. Şimdi dokunuyorlar, geliyorlar, pazarlık yapıyorlar, kitapların içeriğini soruyorlar, hangi konuda yazıldığını soruyorlar. Siz yazar mısınız diyorlar. Maraşlı yazarlara ilgi duyuyorlar. Böyle cıvıl cıvıl Maraş'ın kültür seviyesi gerçekten gitgide daha da yükselecek bu fuar sayesinde. En önemlisi, nasıl bir gıda fuarı yaptığın zaman gıdası gelişir ama kitap fuarında da insanın kültürü gelişir. İnanın Maraş'ın zaten şairi, edebiyatçısı çok ama altyapısı yoktu birçok öğrencilerin. Şimdi bu fuarlar sayesinde, kitap fuarı sayesinde altyapısı da dolacak ve kültürlü bir nesil geliyor. Şimdi Z kuşağından rahatsız olanlar var. Olumsuz görüyorlar bazen. Ama ben gerçekten olumlu görüyorum. O kadar pırıl pırıl gençler geliyor ki kitap kurdu. Annesi babası, oğlum ben diyorum ki kitap okumaya alışır bunlar. Bu kitapla diyorum. Zaten oğlum kızım kitap kurdu. Kitap okumayı çok sever diyorlar. Eskiden bunu duymak çok zordu. Ama şimdi gerçekten çok sık duyuyoruz. Biz de bu, bu yıl bu fuara kitap şenliğine. Okulda Şenlik Var kitabımla katıldım. Bu kitap benim öğrencilik, öğretmenlik hatıralarım. elli altmış yıllık hatıralarımı sanki kristalleşmiş o hatıralar mizahi bir dille böyle çocukların seveceği üslupla yazdım. Kaç çocuk okullarda imza gününden hatırlıyor. Hocam iki defa okudum kitabınızı dediler. Hakikaten büyüklerin de okuyacağı bir şey. Büyükler de bunu okulda neler oluyor? Öğretmen öğrenci ilişkisi nasıl oluyormuş? Kendine düşen, veliye düşen görevleri bilirler. Bu yüzden velilerin de öğretmenlerin de bu kitabı kaçırmamasını dilerim. Birçok yeni genç öğretmen böyle bahsedince alalım dedi, bir tecrübe ediniriz diye böyle şey yaptı. Gelmeyenler mutlaka bu fuara gelsinler. Gerçekten çok şey kaçırırlar gelmedikleri zaman. Pazar günü akşama kadar, akşam dokuza kadar, bir aralığın akşamına kadar açık, kaçırmasınlar. Kitap yani adeta senede bir kitap fuarı açılıyor. Zahiresini tutar gibi insanların kitaplarını alırlar. Bir yıl boyunca çocuklar okur. Ayaklarına onlarca yayın evi, yüzlerce ünlü yazarlar geliyor. Bu çok büyük bir imkan. Bizim öğrencilik zamanımızda hiç yazar tanımamıştık. Ancak İstanbul'da, Ankara'da olur biliyorduk. Ama şimdi Kahramanmaraş'ımızda birçok ünlü yazar var. Türkiye çapında yazan yazarlar var. Onun için bu fuarı kaçırmasınlar. Bilhassa çocuklarıyla birlikte, anne babalarıyla birlikte gelmelerini tavsiye ediyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Çünkü böyle bir imkanı sundu. Hakikaten en güzel yaptığı işlerden birisi. Bir de Sayın Mehmet Taş'a ve sizlere teşekkür ediyoruz. Bizi okuyucularımızla buluşturduğunuz için.
Aslında Türkiye'nin pek çok yerinde kitap fuarlarına katıldım. İlk defa İstanbul'dan bu kadar uzakta bir yere geliyorum. Öncelikle halkının zaten ne olduğunu, kitapla ilgili olan düşünceleri falan biliyordum. Buraya geldiğim zaman beni en çok şey yapan, rahatsız eden konu soğuk oldu. Hatta pazar günkü olay biraz rahatsız etse de yine de bu halkın bu saatte on iki saat boyunca saat dokuzdan akşam dokuza kadar böyle yirmi bire kadar olan böyle bir saat hala burada olması bence çok güzel bir şey. Ve şunu söylüyorum, pek çok yerde fuara katıldım ama ilk kez on iki saat boyunca ve on iki saat boyunca insanların böylesine bu ortamda bulunduğunu görüyorum böyle. Bu muhteşem bir olay. Zaman zaman soğuklara mücadele etsek de arkadaşlarla konuştuğum zaman önümüzdeki yıl tekrar gelmek ister miyim? Evet isterim. Çünkü böylesine bir olay, üstelik de belediyenin de katkısı, o çeklerden dolayı katkısı muhteşem bir olaydı. Evet, burada olmaktan mutluyum. Buradaki insanların davranışları da çok çok güzel. Evet, Kahramanmaraş'ta olmak, fuar ortamında bulunmak çok çok güzel. Gelenler neler kaçırdı? Aslına bakarsan kitap ülkemizde pek sevilen bir olay değil. Hatta ihtiyaç listesinde iki yüz otuz yedinci sıradaymış. Buna rağmen insanlarımızın böylesine bu ortamda bu kadar şeyler yapması Bence takdire şayan bir olay. Ben yine de insanlarımızın okumaya bu kadar aç olmasını çok hoşuma gidiyor. Ne yazık ki bir tek rahatsız olduğum şey, büyükler hep çocukları için bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama kendileri pek fazla okumuyorlar. Yani okuyanlar elbette ki var ama daha çok çocuklar için çalışıyorlar. Keşke biraz da büyükler de okumuş olsa her şey çok daha güzel olacak ama bizim ülkemiz ne yazık ki böyle bir olay.
Adım Mustafa Kalli. Emekli öğretmenim, eğitimci yazarım ve dört tane eser çıkardım ve bu dokuzuncu kitap fuarında Kahramanmaraşlı Şairler standında yerimizi aldık. İlk günden beri fuarda takip ediyoruz ve ilk günler tabii soğuğun azizliğine uğradı. Bir günde tatil ettiler. Ama ondan sonra çok güzel oldu. Katılım iyiydi. Hele böyle okullardan öğrenciler getirdiler. Lise öğrencileri, öbür öğrencileri çeşitli ilçelerden de geldiğini tahmin ediyorum. Çünkü okuyucular sorduğumuzda ilçelerden geldiklerini de söylediler. Yani dolu dolu bir şey oldu. Binlerce okuyucu yazarlarla buluştular. Orada kitapların kokusunu aldılar. Kitaplara dokundular. Okuyan insan bilgili olur, kültürlü olur ve kendi fikirlerini geliştirir, düşüncesini geliştirir ve vatanına, milletine faydalı insanlar olur. Bu bakımdan bu fuarları açanlara teşekkür ederiz. Sizlere de medya olarak buraya kadar geldiniz. Bize bu fırsatı verdiniz. Sizlere de ayrıca teşekkür ederiz. Bu fırsatı bize verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Kitap fuarının her sene de yapılsaydı bence daha iyi olurdu. Birkaç seneye bir yapılıyor. O da çok imkan olmuyor. Kitap fuarımız iyi yani. Kitaplar uygun almaya çalışıyoruz. Güzel kitaplar var. Onu sizinle gelmenizi isterim yani. Belediye başkanımız bu sene de açtı. Yani çok iyi bir çalışma bence. Teşekkür ederim buradan belediye başkanına.
Şey, e, çocuklara göre güzel kitapları olmasını. Yani bazen şuralarda yazarları, kitapların yanında yazarlar var. Hatta bir keresinde ben kitap almıştım. Onun yazarı o kitaba imza atmıştı. Ben de çok sevinmiştim. Böyle hatta böyle ünlü yazarlar da geliyor. Bir sürü yayıncılıklar var. Sonra işte güzel bir şey. Her sene oluyor ama ben sene değil her altı ayda bir falan olmasını istiyorum yani. Çok güzel zaten.
Evet, dokuzuncu Uluslararası Kahramanmaraş Kitap Fuarı'nda Konuş Kazan adlı yeni kitabımızla okurlarla buluşuyoruz. Ankara'dan Kahramanmaraş'a geldik biliyorsunuz. Kahramanmaraşlı gazeteci, yazar olarak Ankara'da yaşıyorum ama kitap fuarı için Maraş'a geldim. Konuş Kazan kitabımız da Tutkalı üzerinde burada okurlarla buluştu. Bugün de güzel bir söyleşi gerçekleştirdik. Kitap fuarı söyleşi salonunda ve burada uzun zamandır görmediğimiz insanları da gördük ve kitap fuarı gerçekten güzel olmuş. Her şeye rağmen güzel olmuş. Olabildiğince En iyisi olma yolunda ilerlemiş ve bu kitap fuarında en çok sevindiğim noktalardan bir tanesiydi. Öğrencilere, gelen öğrencilere hediye çeki verilmiş. Daha önceki yıllarda çok dile getirmiştik. Kitap fuarından öğrenciler boynu bükük ayrılmasın, bir hediye çeki verin ve öğrenciler oradan kitap alsın demiştik. Bu yıl Fırat Görgel Başkan bunu gerçekleştirmiş. Bu konuda Kahramanmaraş ve öğrenciler adına Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel Bey'e teşekkür ediyorum. Önceliğimiz bu. Önceliğimiz insan. Buraya gelen öğrencilerin buradan mutlu, huzurlu bir şekilde ayrılması. Kitabımıza gelecek olursak, kitabımız Konuş ve Kazan denek bir kitap. Bu kitapta biz Türkiye'nin okuduğunu anlama oranına göre kaleme aldık kitabı. Okuduğunu Türkiye ne kadar anlıyor şeklinde O E C D ülkelerinin arasında otuz sekiz ülkeden otuz beşinci sırada okuduğunu anlama noktasında Türkiye ülkemiz. Bu orana göre kitabın dilini ve üslubunu sadeleştirdik. Daha anlaşılabilir kelimelerle birlikte ve hem anlatma noktasında hem anlaşma noktasında sade bir üslubu kullandık. yediden yetmişe herkesin okuyabileceği bir kitabı meydana çıkarttık. Şu anda Türkiye'de okuduğunu anlama oranı maalesef ama maalesef ortaokul seviyelerinde. Yani beşinci sınıf, altıncı sınıf seviyelerinde. Şu elimizde tuttuğumuz kitabı ilkokul üçüncü sınıftan itibaren herkes okuyup anlayabilir. O şekilde bir dil ve üslupla gerçekleştirdik. Bunu da üniversitedeki hocalarımızla ve akademisyen arkadaşlarımızla bir araya getirdik. Yani üslubu o kadar çok sadeleştirdik ki herkes anlayabilsin dedik ve ortaya güzel bir kitap çıktı. İçerisinde hem konular var, hem hikayeler var. Hem konuyu okuyorsunuz, arkasına da bu konuyu nasıl değerlendirebilirim, sahaya nasıl yansıtabilirim e, şeklinde bir örneklemesi var. Mesela işte Yusuf konuşma yapacak, binlerce kişinin karşısına çıkacak ama Yusuf çok heyecanlı, Yusuf çok stresli ve bu yüzden dolayı konuşmasını etkili bir şekilde yapamayacak. Ama yıllarca üzerine çalıştı, işte iyi konuşmacıları dinledi ve aklına bir hikayesi geldi. Bir yazar, bir konuşmacı, iyi bir konuşmacı ona şunu söylemişti. Yüreğinle konuş Yusuf, kürsüde tüm her şeyini o zaman kazanırsın. Stresin de biter ve güzel bir konuşma çıkartırsın demişti. Aklına geldi. Ondan sonra Yusuf güzel bir konuşma yaptı. Salondaki herkesi etkiledi. Patronu geldi, Yusuf'u alnından öptü şeklinde motive edici bir örneklendirme kısmı da var. Kitabımız yüz yetmiş dört sayfa. Hap bilgilerle dolu. Yani etkili iletişim sonrası başarıyı getiren adımları anlatan bir kitap. Herkese okumasını tavsiye etmiyorum. <laughs> Etmiyorum. Başarmak isteyen insanlar okusun. Bu şekilde. Bizim Türkiye'nin en büyük sorunu ergenlikten kurtulamamak, ergen düşüncesinden kurtulamamak, hep başkalarından yardım beklemek. Asıl iş kendimizde bitiyor sevgili dostlar. Kendimizde başladığı zaman o zaman başarı da kendiliğinden geliyor. Yeter ki atacağınız adımı planlı, projeli bir şekilde atın. Bu kitap size onu başarmanızda yardımcı olacak bir kaynak kitap. Teşekkürler.
Burada bir kez daha temsil edildi, anlatıldı. Genç kardeşlerimiz de çok yoğun ilgi gösterdiler. Ben emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bugün de e, sabah kısmında o vardı. Aslında ben de yetişmeye çalıştım ama ne yazık ki yetişemedim.
Kitap fuarı anlamında da bugün dediğim gibi yedinci gününde üç yüz bini zannedersem yakalayan bir ziyaretçi sayısına ulaştık. üç gün daha ziyaretçilerimize kapımız açık. İnşallah Kahramanmaraş Tek Kitap Fuarı bu nitelikli kitap fuarı olma özelliğini bunda da göstermiş oldu. Gel ve dünyanı keşfet mottosuyla başladık. Allah'a şükürler olsun. Gayet vatandaşlarımızın ilgi gösterdiği nitelikli güzel bir kitap fuarını gerçekleştirmiş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz açıkçası. Böyle. Kahramanmaraş tabii edebiyatın, şiirin, şairlerin başkenti. Bu noktada çok diğer illerde aramızda açık ara fark var diyebiliriz. Yani biz Kahramanmaraş'ın ruhu olan bir şehir burası. Bu noktada burada yetişen çocuklarımızın gerçekten okumasını, bunlara ilgi duymasını çok önemsiyoruz ve ön açıcı olmaya çalışıyoruz. Yol gösterici olmaya çalışıyoruz burada. Ekip arkadaşlarımız da gerçekten her yapmış olduğu faaliyette bunu önceliyorlar. E, kitap fuarında da çocuklarımızın okumasına teşvik olmak amacıyla e, hediyelerimiz oluyor. Onların bazen tabii imkan olarak buna imkanı olmayan çocuklarımıza bu noktada da yardımcı oluyoruz. E böyle daha kırsal mahallelerimizde bazen ulaşım sıkıntısı çekilebiliyor. Bunlara mutlaka çözüm buluyoruz. Halen de diyorum son üç günde de buraya gelmek isteyen herkesi getirmek istiyoruz. Bu noktada arkadaşlara gerekli şeyleri de ilettim. Yani gelmek isteyen köy okulu olsun, başka yerlerden olsun tüm arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi, hemşerilerimizi, özellikle genç kardeşlerimizi, çocuklarımızı buraya getirelim istiyoruz. O noktada arkadaşlarımız gerekli hassasiyeti gösteriyorlar. Mutlaka dediğim gibi herkes inşallah gelir. Kitap fuarında o havayı yakalar. İnsan içeri girdiğinde gerçekten kendini rahatlamış hissediyor. Kitaplarla beraber olduğunda daha bir mutlu oluyor. Birçok burada yerel anlamda Maraş'ın evladı yazarlarımız ve şairlerimiz de var. O da ayrı bir mutluluk vesilesi bizim için. İnşallah dediğim gibi o imkanları sağlarız biz. Her kardeşimize yeter ki gelmek istesinler. Yani şöyle Allah razı olsun. Bugün de evet vatandaşlarımızla hep o öncesinden beri olduğu gibi güzel bir iletişimimiz var. Ben bu kentin çocuğuyum. Yani burada büyüdük, burada yaşadık, her şeyimiz burada geçti. Yani hep tanıyoruz, görenlerle ayrı bir iletişimimiz var. Gerçekten de gece gündüz bu şehre bir şeyler katalım diye tüm ekip arkadaşlarımızla beraber çalışıyoruz. Bunu da vatandaşlarımız görüyor. Onlar da sağ olsunlar bize karşı hep bir teveccüh içerisinde, bir muhabbet içerisinde yaklaşıyorlar. E, Aramızda güzel bir ilişki var. Dediğim gibi biz burada doğduk, memnunuz. Burada büyüdük, memnunuz. İnşallah burada son nefesimize kadar yaşar. Son nefesimiz de burada e, hemşerilerimizle beraber, yani bu, bu topraklarda olur. Yani biz seviyoruz Kahramanmaraş'ı, çok seviyorum. İnşallah o iletişim e, hep böyle devam eder.